Donanım Haber'den herkese merhabalar. Ben Tunahan.
Ben Özgür.
Geçtiğimiz dakikalarda yeni Need for Speed oyunu Need for Speed Unbound duyuruldu.
Evet.
Biz de hemen hızlı hızlıya kamera karşısına geçtik ve detayları sizlere bu videoda aktaracağız. Detaylar için Özgür'e bağlanıyorum her videoda olduğu gibi.
Aynen öyle. Evet, geç bağlanma şakası yapmayacağım bu sefer.
Evet, hızlanalım çünkü yepyeni bir duyuru az önce.
Tepki çek. <laughs> Aynen. Şimdi o zaman şeyi söyleyelim. 2 Aralık'ta PlayStation 5, Xbox Series ve PC için çıkış yapacak.
Evet.
PC'de Epic Games, Steam ve Origin'de satışa sunulacak.
Beklenmedik bir gelişme aslında. Yani bir oyun duyurulduğu zaman genelde böyle 1-2 yıl sonra çıkmasına alıştığımız için hiç daha önce duyurulmamış bir oyun ilk defa videosu geldi ve hemen 2 ay sonrasında çıkacak.
Yeni nesil değil mi? Evet.
Biz şu an 6 Ekim'de bu videoyu çekiyoruz. Sizinle ne zaman buluşacak tam emin değilim ama oyun 2 Aralık'ta bizlerle olacak.
Evet, 2 aydan kısa bir süre. Zaten birkaç gündür söylentisi vardı, konuşuluyordu ama sürenin bu kadar yakın olmasını açıkçası beklemiyordum.
Evet. Ben de.
Yukarıda biz de, yani birazdan seninle de konuşuruz zaten. Oyunun üzerine konuşurken çıkış tarihinin bu kadar yakın olması biraz şey hissettirdi. Çok da güvenmiyorlar mı acaba bu oyuna? Çünkü Need for Speed çok büyük bir marka.
Ama şu da var.
Mesela Battlefield'ı düşün.
Evet.
Onun marketingi nereden baksan bir yıl öncesinde başladı işte. Yok geliyor falan.
Ama ne kadar da hatalı çıktı.
Aynen. <laughs> Şeymiş değil mi? Hatalı oyunları yapıyorlarmış.
Şimdi Need for Speed tarafında da şöyle bir şey var. En son ana oyun olarak yaptıkları oyun 2019'daki Need for Speed Heat oyunu.
Evet.
Daha sonrasında sadece 2010'daki Hot Pursuit'in bir remastered versiyonunu yayınladılar.
Doğru.
Yani 3 yıldır yeni bir oyun çıkarmıyorlardı. Hani umuyoruz ki iyi bir oyun olur. Yani ben öyle tahmin ediyorum ki bu 3 yıldır bir geliştirme süreci başlangıçta belki yavaş bile olsa devam ediyordu ve artık final halini alınca duyurmayı uygun buldular demek ki.
Evet. Ya şöyle biraz istersen oyunun detaylarından bahsedelim.
Girelim.
Öncelikle şeyin olması da bu arada garip. Sadece yeni nesile geliyor olması da biraz enteresan.
Evet. Ama açıklamalarda da şöyle bir şey var. Şimdiye kadar Need for Speed oyunlarında gördüğünüz en gerçekçi arabalar bu oyunda olacak diyorlar.
Heh. Aynen. Ki zaten o fragmanda gördüğümüzde, şimdi siz de ara ara görüntüleri görüyorsunuz. O fragmanda gördüğümüz arabalarda büyük ihtimalle o şey zaten oyun içi değildir diye tahmin ediyorum ama yine de bayağı güzel duruyordu.
Evet.
Zaten birkaç gün öncesinden hani şu an için en çok konuşulan şey grafik tarzı. Hani böyle cel shade diyebileceğimiz bir grafik tarzı var.
Evet.
Böyle çizgi romanvari havalar var.
Çizgi roman gibi, evet. Yani araçlar çok gerçekçi ama mesela NOS'a basıyorsunuz, aracın etrafında çizgi roman kitaplarındaki böyle efektler gibi efektler oluşuyor.
Aynen. Evet. Böyle yıldırım yıldırım çıkıyor böyle.
Hani bu kapatılabilecek bir özellik mi yoksa bu trailer'a özel miydi onu da bilmiyoruz.
Ha tabii onu da aynen. Bir oynanış videosu daha iyi olur burada.
Çünkü Electronic Arts böyle hareketli videolar yapmayı sever. FIFA'ya vesaire de böyle çok hareketli, efektli videolar yapıyorlar.
Evet.
Hani gerçekçilik vurgusuyla çıktılar. Belki de kapatılabilecek bir özellik olarak mı gelecek onu da bilmiyoruz.
Olabilir. Ya dediğim gibi sadece bu fragman için böyle kullanılıyor.
Bakacağız. O da olabilir.
Biraz daha renkli dursun diye. Sonra diğer detaylara baktığımızda yine sokak yarışının böyle önemli olan bir kısım olacak.
Evet.
Yani sokak yarışı özelinde bir oyun olacak.
Yani bu oyunda Aslında biraz köklerine dönüyor seri diyebiliriz. Yani ilk zamanlarında itibaren Porsche Unleashed'ler vesaire, daha sonrasında Most Wanted'lar hep böyle bir polisten kaçma teması vardı.
Aynen. Aynen. Ya bir de zaten böyle çıkış yılı olarak da şöyle bir şeydi.
Yine sokak yarışları, illegallik burada da var.
Bu Hızlı ve Öfkeli'nin sokak yarışı odaklı filmlerinin çıktığı zamanlara denk geliyordu.
Hı hı. Evet.
Böyle işte hem onu izliyordun, sokak yarışı zaten işte araba tutkunluğu var, oradan oyuna geçiyordun falan. Zaten videonun sonuna doğru bir artık Need for Speed'den ne bekliyoruz gibi ufak bir konuşma da yaparız.
Hı hı.
Detaylara devam ediyorum. Bu sefer sadece işte şey değil, hani arabayı değil, karakterimizi de özelleştirme gibi bir durum söz konusu. Onun dışında bir diğer detayda fragmanda da gördüğümüz A$AP Rocky.
Evet.
<chuckles> Aynen.
Yani hip hop'a önem vermişler. Ki zaten fragmanlarda gösterilen araçlar da öyle çok yeni, işte ne bileyim Bugatti Veyron, Koenigsegg bilmem ne değil.
Tabii tabii. Tam sokak yarışı arabasıydı hepsi.
Eski Mercedesler falan, eski kasa araçlar gördük.
Aynen.
Modifiyeye çok önem veren bir video gördük.
Aynen.
Araçların parçalarını, işte body kitlerini değiştirmeyle alakalı.
Evet.
Yani hem o sokak kültürü hem hip hop öğeleriyle birlikte hani o havayı yaşatabilecek bir oyun gibi duruyor. En azından ilk tanıtım videosu özelinde.
Öyle yani müzikler olarak da yine böyle hip hop tarzı dediğin gibi kullanılması, yani A$AP Rocky gibi, tabii onun A$AP Rocky ile çalışılmış olması da hani o tarafta hani güveniyorlar gibi duruyor.
Özellikle çalışılmış. Hı hı.
Atmosfer olarak hani isteneni verilecekmiş gibi duruyor şu an için.
Şu an hep miş gibi diyoruz çünkü daha hani sadece bir duyuru videosu, çok fazla detay açıklanmadı.
Evet.
Hani elimizdeki veriler ışığında sadece konuşabiliyoruz.
Aynen. Ya onun dışında zaten bu paylaşılan ana görselde de işte Unbound yazan yerde de bu cel shade dediğimiz bu animasyonumsu gibi bir durum da söz konusuydu.
Hı hı. Evet.
Açıkçası hemen bir de şey demiştin sen, istersen onu konuşalım. Biraz da multiplayer odaklı bir oyun olacak demiştin.
Evet. Meet Up veya Meet Ups tarzında bir alan olacağı, bir özellik olacağı ve bu sayede oyundaki yarış görevlerine diğer online oyuncularla birlikte girebileceğiniz söyleniyor.
Hı hı. Hı hı.
Bu yanlış hatırlamıyorsam 2015'te seriye bir refresh atmışlardı. Yani reboot yaparak sadece Need for Speed ismiyle bir oyun çıkarmışlardı.
Hı hı.
Orada da vardı bu özellik.
Doğru, evet.
Haritada sizin gibi 7-8 tane yarış yapabilecek oyuncu vardı. Onlarla aynı anda aynı yarış yerine geldiğiniz zaman veya siz gidip onları davet ettiğinizde kabul ederlerse sizin yarışınıza dahil olabiliyorlardı. O tarz bir şey mi olacak? Daha kapsamlı mı olacak? Ya da artık online altyapı daha gelişti, böyle 32 veya 64 yarışçının aynı haritada olduğu bir düzen mi göreceğiz bilmiyoruz ama multiplayer odaklı olacağını söylediler.
Ha, tabii. Evet.
Biraz daha belki Forza vari bir havada bekleyebiliriz.
Olabilir, olabilir. Olabilir. Şu an yarış oyunu tarafında artık Forza ve Gran Turismo'nun ağırlığıyla giden bir bölüm var orada.
Canlı bir harita. Evet. Ki Gran Turismo daha çok pist yarışları üzerine.
Aynen, doğru.
Başka bir klasman.
Ama hani yarış oyunu klasmanına sokabiliriz.
Evet, tabii.
Artık Forza ve Gran Turismo gibi gidiyor orası.
Hı hı.
Özellikle Forza'nın bu işte geçtiğimiz yıl çıkan oyunuyla bir zaten bir arşa çıkardı seviyeyi de.
Hı hı.
Şimdi şunu da merak ediyorum açıkçası. Yeni nesile gelecek olması grafiksel açıdan da acaba bizlere bir şeyin habercisi mi?
Hı.
Mesela Ray Tracing olacak mı işte? Çünkü artık biliyorsun yeni nesil de bu şey konsollar da destekliyor.
Olabilir gibi geliyor. Niye dersen işte ortak böyle Frostbite Engine özelinde hep geliştiriyorlar ya oyunlarını Electronic Arts'taki firmalar.
Hı hı. Hı hı.
Şimdi Battlefield tarafında mesela Ray Tracing destekleyen ilk oyunlardan bir tanesi O dönemki Battlefield oyunuydu.
Tabii, evet.
Yani belki bu oyunda da bu özellikleri görebiliriz. Hatta bence görme ihtimalimiz daha yüksek olacak. Bir de yeni nesile gelecek olması demek bir yandan da hani eski neslin donanımsal gücüyle sınırlandırılmak zorunda kalan belli noktada kırpılmış bir oyun olmayacak.
Aynen öyle.
Hem yeni neslin gücünü hem günümüzdeki PC donanımlarının gücünü daha efektif şekilde kullanabilecek bir oyun görebiliriz.
Bir de son olarak şunu söyleyeceğim. Yanlış hatırlıyor olabilirim belki ama yanlışsam düzelt. Need for Speed Underground 2'de gece gündüz döngüsü yok değil mi? Hep geceydi. Değil mi?
Yoktu, evet.
Hep geceydi.
Hep geceydi.
Bunda da mesela fragmanda falan hep geceydi. Yine gece gündüz döngüsü olmayacaksa ki biliyorsunuz sokak yarışları sabah olmaz.
Hı hı. Hı hı. Yani.
<laughs> Gece olur çünkü yasal bir şey değil zaten. O yüzden bana biraz böyle bir Underground 2'yi hatırlattı gibi.
Yani isim de An diye başlıyor, devamı gelmiyor yani.
Aynen ama <laughs> şeylik yapsalar ya, an geliyor, bekliyor bir saniye sonra bound geliyor.
Bound.
<laughs> Bu arada şeye de baktım bu sırada hemen. Şu anda hani oyunu geliştiren stüdyo Criterion ya da Criterion <laughs> nasıl okunuyorsa.
Evet, Criterion Games.
Onlar daha önce hangi oyunları yapmış diye baktım.
Yine Need for Speed oyunlarında parmakları var.
Aynen, Need for Speed Hot Pursuit, işte Burnout Crash, Most Wanted.
Ki Hot Pursuit yani 2010'daki oyun benim yani son 10-15 yılda en sevdiğim Need for Speed oyunu olabilir açık ara.
Evet. Burada bir korkutan şey var. Battlefield 2042 üzerinde de çalışmışlar.
Evet, orada galiba yardımcı olmuşlardı DICE'a.
<laughs> O biraz korkutuyor. Yardımcıdır tabii.
Çünkü Battlefield daha çok DICE'ın özelinde gidiyor.
Aynen tabii.
Bir yardım almışlardır oradan.
Ama genel olarak Need for Speed oyunlarının neredeyse tamamında şeyler hani ya yardım var ya da bir şekilde var.
Varlar. Masadalar.
Masadalar, her türlü konuşmuşlar yani. O yüzden hani yani eski oyunları ne kadar seviyorsunuz tabii ki orası tartışılır ama Need for Speed yapma konusunda tecrübeliler.
Evet.
Ama zaten artık eski Need for Speed markası da kalmadı diyebiliriz. O eski şey yok. Buradan da hemen şu soruya geçeyim.
Geçelim.
Unbound'la ilgili söyleyeceğim başka bir şey yoksa.
Yok.
Şeyi tekrar söyleyelim. PlayStation 5, Xbox Series ve PC için 2 Aralık 2022'de çıkışını yapacak. Şimdi şunu soracaktım. Unbound fragmanını da izledik.
Evet.
Zaten Need for Speed'de bir süredir şeyiz yani. Aman çok da hani gerek yok gibi bakıyorduk.
Yani neredeyse Asphalt serisi kadar arcade olmaya doğru gidiyordu.
Aynen öyle.
Ki biz ondan aşırı gerçekçilik beklemiyoruz. Yani bir Assetto Corsa olmasını beklemiyoruz da o modifiye havasını, o sokak kültürünü istiyorduk.
Hı.
Yani onu verebilirse zaten o underground heveslilerinin biraz gazını alabilir ama işte ne ölçüde yapabilecek bunu da.
Evet. Aynen öyle. Ya şimdi ben o kısma <laughs> birazdan geleceğim ama sana şey sorayım.
Tamam.
Unbound'u şu an için beğendin mi? Bu fragman sana evet ben bu oyunu çıkınca deneyeceğim dedirtti mi?
Bir nebze dedirtti yani. Çünkü başka bir şey duyursalar belki ya Need for Speed abi bitti artık benim için.
Hı.
Zaten çok heyecanlanmıyorum derdim de şimdi bir lan acaba hani şöyle olan acaba hani gerçekten yapacaklar mı, yapabilecekler mi merak ediyorum.
Sokak yarışı olması değil mi? <laughs>
Olursa neden olmasın?
Ya dediğin gibi beni de şu cezbetti. İşte az önce bu gece gündüz döngüsünde sordum ya hani işte eski arabaların olması, daha böyle sokak yarışlarında kullanılan arabaların olması, işte müzik olarak böyle hip hop tarafını tercih edilmesi falan.
Hı hı.
Acaba dedim hani Underground markasını canlandıramıyorlar da ona yakın bir oyun mu yapacaklar sorusunu kafama getirdi.
Hı.
O yüzden ben de mesela yıllardır bu arada Need for Speed oyunlarını oynamam. Yani en son işte Most Wanted, bir de sanırım şey oynamıştım. Payback Galiba.
Yeni Most Wanted'ı mı oynamıştın?
Yok, ilkini. Tabii ilkini.
2005 ha. Yenisi hiç güzel değildi bana göre.
Yani yenisi çok kötü zaten. En son bu son seriden Heat'i birkaç saat oynamışlığım var.
Bana göre.
Bir de Payback birkaç saat.
O beni de çok sarmadı. Need for Speed o 2015'teki oyunu ben böyle bir 70-80 saat her şeyi bitirene kadar oynamıştım.
Ha.
Ya güzel de böyle Ken Block falan gerçek insanlar vardı.
Hı.
Onlarla muhabbet ediyordum falan.
O hikaye odaklıydı biraz değil mi ya? Doğru, aynen.
Evet, biraz daha hikaye odaklıydı. Onda da gece gece döngüsü vardı. Yani hava kararır, şey, açar gibi oluyordu böyle güneş doğar gibi tekrar kararıyordu böyle.
Hop geri gel. <chuckles> Aynen.
Değişikti.
Ya ben dediğim gibi biraz hani acaba underground tarzında olacak mı gibi bir hissettim.
Hı hı.
O yüzden bir mutlaka açıp bakacağım. Biraz heyecanlandığımı söyleyebilirim.
Ben de.
Sadece bu grafiksel işte bu cel shade gibi önce gözüktüğü fragmanda farklı farklı yerler var.
Hı hı.
O biraz bir kafamda soru işareti bıraktı. Şunu aslında tartışmak istiyorum. Şu an Need for Speed'e baktığımızda oyuncuların çok büyük bir kısmı Underground 2'nin devamını istiyor.
Evet ya Underground 3 ya bir Underground Remake.
Underground Aynen. Ya, oynanış olarak da aslında baktığında çok böyle kastırmalık da bir şey yok. Yani o zaman yaptıysan şimdi çok daha iyisini yapabilirsin.
Yani tabii. Ki hatta o şaşalı efektleri şimdi Ray Tracing'de çok daha iyi bir şekilde verebilirsin.
Aynen öyle. Ben şunu merak ediyorum. Mesela şimdi hep konuşuyoruz işte Half-Life 3 niye çıkmıyor? Veya ne bileyim işte çok çok sevilen ama devamı hiç gelmeyen bazı oyunlar var işte biliyorsun.
Hı.
Bunlar niye gelmiyor diye düşündüğün zaman evet bir şekilde bir mantık oturtabiliyorsun. Half-Life 3 niye çıkmıyor? Büyük ihtimalle artık o yükün altından kalkamayacaklar. Belki çok uzak bir gelecekte görebiliriz.
Yani para dertleri yok. Yani dert ilk öncelikleri para değil. Yani Ubisoft gibi hani Assassin's Creed tuttu hadi 10 tane Assassin's Creed birden yapalım demiyorlar.
Ha, aynen.
Hani biz hep yeni bir teknolojiler getirdik.
Hı hı.
Yeni bir teknoloji olduğu zaman yapalım dediler ki mesela VR çıktığı zaman VR popülerleşince Half-Life Alyx geldi.
Aynen. Alyx çıkıyor.
O da VR ortamındaki en iyi deneyimlerden belki en başı çeker şu an.
Tabii. Aynen öyle.
Yani öyle bir şey olmadıkça belki yeni bir Half-Life görmeyeceğiz.
Yani sadece hani Valve için demiyorum.
Hı hı.
Diğer stüdyolar için de öyle.
Tabii tabii.
Hani yapmadıkları zaman bir sebep görüyorsun orada.
Ya hepsinin misyonu farklı.
Evet ya şundan dolayı yapılmıyor diyorsun.
Tabii.
Ama mesela ben gerçekten şeyi anlamıyorum. Neden Electronic Arts Need for Speed Underground 2'nin devamını veya remake'ini yapmıyor? Gerçekten vallahi de anlamıyorum yani. Bir mantıklı bir yere koyamıyorum.
Ya eminim içeride de bunları düşünen kişiler vardır da mutlaka o finans departmanlarında üst CFO, CEO bilmem birileri işte finansal tablolara bir şeylere bakıp onu yapmayalım şu tutuyor hadi bunu yapalım diyordur.
Tabii ki bir tek bizim aklımıza geliyor olamaz. <chuckles>
Ve belki o yüzden o geliştiriciler de ya Underground 3 yapacaktık biz falan deyip böyle yapamıyor da olabilirler yani.
<laughs> Ama gerçekten öyle mi? Bence şu anda tüm oyun tarafı yarış yani sevdalıları Underground'un devamını beklerken sürekli başka bir şey deniyor olmaları bir garip bence.
Hı hı.
Çünkü yapılsa bence tutar.
Tutar yani.
Çok net tutar. Ya ve yapılamayacak bir şey de değil.
Ya o seviyede modifiye yapılabilecek pek bir oyun yok. Yani tam Gran Turismo 7'de de modifiye yapabiliyorsunuz. İşte Forza Horizon 5'te de yapabiliyorsunuz ama hani o atmosferi, o hissiyatı vermiyor aynısını. Böyle arabanın altına neonlar takayım ben.
Evet. Tabii.
O yaşanmıyor yani.
Ben ki hiç yani araba sevdam yoktur mesela. Araba sevdası ilk realist roman.
Hı hı.
<chuckles> Ona rağmen mesela Underground 2'yi böyle yüzlerce saat oynamıştım küçükken.
Hı hı.
O yüzden ben de devamını bekliyorum ve gerçekten neden gelmiyor sorusuna bir mantıklı bir cevap bulamıyorum.
Ya
Acaba yayın hakkı ya ismi mi alamıyorlar acaba? İsmiyle ilgili bir sıkıntı mı var?
zannetmiyorum yani.
Bir de Electronic Arts da affedersin.
Belki de ismi alamadığı için Unbound yaptı falan.
Evet, olabilir. Ya son birkaç yıldır Electronic Arts da öyle çok iyi değil yani. Bayağı kötüye gidiyor.
Evet.
Özellikle Battlefield 2042'nin patlamasıyla.
Ama bazı oyunlarda hani biraz da artık işte hikaye tabanlı oyunlara ağırlık vereceğiz. İşte sürekli bazı serileri her yıl çıkarmayacağız dediler ki bakıyorsun 2019'dan sonra hani 3 yıllardan sonra ilk defa yeni bir Need for Speed oyunu, yeni bir ana oyun olarak.
Hı hı. Evet. Hı hı.
Ya belki de ders çıkardılar ve bu derslerin karşılığını biz burada göreceğiz.
Olabilir.
Öyle olursa zaten keyifle oynayacağımız bir oyun olur.
Ya zaten bu oyun eğer ana oyunsa, hani biliyorsun bazen ana oyunmuş gibi yan oyun böyle çıkartıyorlar.
Evet.
Ana oyunsa ve gerçekten 2 Aralık'ta çıkacaksa ertelenmeden, o zaman bir şeylerden ders çıkarmış demeklerdir. Çünkü 2 ay kala marketinge başlamak riskli bir iş.
Evet.
Hani umarım ertelenmez, çıkar. O zaman hani gerçekten benim de bir heyecanım artar, güvenim artar. Hep birlikte göreceğiz.
Evet, bir heyecanlandık yani. Sizler de neler düşünüyorsunuz? Yorumlarınızı aşağıda bizlerle paylaşabilirsiniz.
Aynen.
Yani gerçekten oyun dünyasında böyle her yıl belli dönemlerde işte belli duyurular vardı ya, işte GTA ile ilgili yeni bir gelişme vesaire.
Hı hı. Aynen.
Need for Speed de onlardan bir tanesi kesinlikle.
Evet öyleydi. Son birkaç yıldır bu markayı öldürmüşlerdi.
İşte.
Hani işte hep işte Call of Duty'ler, işte Battlefield'lar, bunlar hep o taraftaydı.
Hı hı.
Need for Speed'de araba oyunları arasında Forza'nın, Gran Turismo'nun çok önünde bir seriydi.
En köklü seri neredeyse yani şu an baktığın zaman.
Aynen. Yani Forza'lar falan daha sonrasında ünlü oldu.
Daha eski, ya ondan daha eski olanlar belki vardır ama hala devam edenler yok yani, çok az var oyun, yarış oyunu.
Tabii. O yüzden ama bu markayı yani öldürdüler artık. Need for Speed duyurusu olunca yine kim bilir nasıl bir şey çıkacak diye biz de zaten açtık baktık.
Hı.
Sonra biraz bir farklılık var, acaba bir video çekilir mi diye düşünüp üstüne o şekilde karar verdik. Yani sonuç olarak Unbound bu şekilde. Şu an için çok da konuşulacak bir şey yok. Hani ilerleyen haftalarda mutlaka çok yakın bir sürede hatta oynanış videosu da gelir.
Evet.
Çünkü 2 aydan az bir süre kaldı.
Öyle tahmin ediyoruz.
Peki siz Need for Speed Unbound'u beğendiniz mi? Fragmanda neler gördünüz, neler dikkatinizi çekti? Underground 2'nin devamını siz de bekliyor musunuz? Yorumlarda bizimle paylaşmayı unutmayın. Bir başka videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.
Hoşça kalın.